Selamun Aleyküm sevgili bacılar, sevgili dostlar. Beraber burada üç kilo narım var. altı yüzde yedi yüz miligram şekerim var. Beraber marmelat yapalım. Nar marmelatı yapalım. Narlarımı temizledim. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağa koyalım. Klasik bir bardak, bir su bardağıyla bir bardak da su katalım. Kaynasın. Böyle sulandı. Ama bir bardak su tabii kattı. Böyle. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Buharıyla kaynasın ki sulansın. Böyle kaynasın. Böyle güzel kaynıyor. Harika olacak. Önce iyice güzelce kaynattım. Robotta da geçirdim. Şimdi süzgeçte geçiriyorum. Ondan sonra tekrar ocağa koyup şekerini öyle ilave edip kaynatacağım. Çok güzel bir nar marmelatı olacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi tam nar zamanı. Üstündeki köpüklerini alın. Bismillahirrahmanirrahim. Burada altı yüz ile yedi yüz arası. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi. Şekerim vardı. Narlarım biraz mayhoştu. Narı tatlı olanlar bu kadar şeker koymayabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi. Rengi falan harika. Şekeri erisin. Üstünde köpüklerini alın. Tamam, böyle oldu. Altını söndürelim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıvamı böyle oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yapanlara afiyet şifa olsun. Kanalımı izleme, destek olmak istiyorsanız, abone değilseniz abone ücretsizdir. Abone olmanızı ve şimdiki o yorumlarınızda Allah razı olsun. Eliniz kolunuz dert görmesin. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.